Selam dostlar. Bu videoda sizler için fiyat performans orta bütçeli eldiven bıçak komboları hazırladık. Bir önceki bölümde de düşük bütçeli güzel kombolar hazırlamıştık. Hala izlemediyseniz kartlara yerleştirdim. Bugün için bütçeyi biraz daha yükselteceğiz. Önceki bölümde söylediğim gibi Shanghai Major yaklaşıyor. Turnuva boyunca piyasa hareketleneceği için şu anda alım yapmak bana gayet mantıklı geliyor. Tabii ki her zaman riskleri de göz önünde bulundurmak lazım. Henüz Armory Pass eşyalarından alım yapmaya başlamadık. Önümüzde hala uzun bir süreç var. Bence acele etmeye hiç gerek yok dostlar. Piyasa biraz daha oturunca detaylı bir yatırım videosu gelecek. Lafı daha fazla uzatmadan kombolara geçelim. Birinci kombomuz mavi envanter sevdalılarına gelsin. Tahminimce videodaki en pahalı kombolardan biri olacak. El sargıları, kobalt kuru kafaları ve avcı bıçağı Doppler Phase dört.
All my life I was looking for a sign.
Şöyle güzel bir giriş yapalım istedim dostlar. Gerçekten muazzam bir combo. Kesinlikle fiyatının hakkını veriyor. Mavi envanter dizmek isteyenler için çok keyifli bir ikili.
When needing time.
Sıradaki kombomuz el sargıları, deri ve talon pas kaplı. Gerçekten çok sevdiğim bir ikili. Sade O G bir havası var. A K ve Glock Wasteland Rebel tarzında skinlerle çok keyifli bir envanter yapılabilir.
When I look at
Driver Gloves, Imperial Plate ve Huntsman Knife Doppler Phase iki.
was alone, now I'm feeling so
Bu komboya bayılıyorum dostlar. Farklı bir havası var. Doppler Phase iki zaten muazzam. Üzerine konuşmaya bile gerek yok. Ama burada eldivene ayrı bir parantez açmak istiyorum. Bence fiyatının çok üstünde bir görüntüsü var. Gerçekten unik bir parça. Bir gün ben de mor envanter dizmek istiyorum. Eğer bunu yaparsam kesinlikle düşüneceğim bir combo. Önceki bölümde söylediğim gibi fiyatları C S Float'tan alıyorum dostlar. Yerli sitelerden ya da farklı platformlardan alım yapacak olursanız bu fiyatlara yakın olmasına dikkat edin. Halihazırda bakiyeniz Steam'de ise yapacak bir şey yok. Oradan da alınabilir. Ama özellikle bakiye yükleyip de topluluk pazarından almak saçma olacaktır. C S Float gibi güvenilir sitelerden daha uyguna alabilirsiniz. Bu konuya da kısaca değinmek istedim. Sıradaki kombomuz bizzat Wave hocamın kalbinin derinliklerinden geliyor dostlar. Kırık diş eldivenleri, Jade ve Gut Knife Gamma Doppler Phase iki.
And I was
Yeşil envanter dizmek isteyenler için çok ama çok güzel bir combo. Tam olarak fiyat performans keyifli bir ikili.
the good and I'm getting there.
Uzman eldivenleri Kızılağ ve Bayonet Kızılağ. Bayonet bir tık eski görünse de bence çok güzel bir combo oldu. Kırmızı envanter dizmek isteyenler için çok klas bir seçim. Bütçeyi biraz daha düşürmek için Bayonet yerine klasik bıçak Kızılağ da tercih edilebilir.
I can climb a mountain,
Sırada motorcu eldivenleri Polygon ve Bayonet Parlak Su var. Mavi envanter dizmek isteyenler için fiyat performans güzel bir ikili.
feeling so
Spor eldivenler, Büyük Av ve Stiletto Tiger Tooth. Bu komboya bayıldım dostlar. Farklı bir havası var. Tiger Tooth sevenler için keyifli bir ikili.
Get so high.
Ayrıca eğer Tiger Tooth bıçağınız varsa bu eldiven dışında Driver Gloves Overtake'le de kombinleyebilirsiniz dostlar. Fiyatı biraz daha uygun.
To me, I'm my own creditor.
Uzman eldivenleri Marble Fade ve Ursus Marble Fade. Renkli, klas bir combo.
But you show me the good and I'm getting there.
Uzman eldivenlerini ayrı bir seviyorum dostlar. Tok bir görüntüsü var. Bu da güzel bir combo oldu. Yani şöyle bakıyorum da gerçekten Marble Fade'lerin de hissi bambaşka dostlar.
Was alone, now I'm feeling so alive.
Sırada sürücü eldivenleri, siyah kravat ve Kukri Vanilla var.
Don't need to control a thing. Since you
Çok klas bir ikili. Koyu temalı envanter dizmek isteyenler için keyifli, ciddi, güzel bir combo.
don't need to
Motorcu eldivenleri, egzoz dumanı ve iskelet bıçak gizli şehir.
control
Bu komboyu farklı tatlar arayanlar için hazırladım dostlar. Gri temalı klas bir ikili oldu.
it seems I can get so high.
Evet, bu videoluk bu kadardı dostlar. Benim için bayağı keyifli bir video oldu. Açıkçası bu seriyi çok sevdim. Hazırlaması, izlemesi çok keyifli. Kombolarımızın hepsi de birbirinden güzeldi bence. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ayrıca önümüzdeki hafta A K Be The Monster Trade Up'ı gelecek. Armory Pass'i bitirmeye çalışıyoruz dostlar. Bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman bir like, bir de abonelik bıraktıysanız ben kaçtım. Yeni videolarda görüşmek üzere.
Check the mirror, see the reflection. Ain't nobody quite like me. See, I'm perfection. Unique vibe, can't duplicate. Swagger so cool, every day I celebrate. No copycats, just one original. Couldn't hide out even if I was invisible. Cooler than the breeze, fresher than the air. No comparison, I'm beyond comparing.